Sevgili dostlar, gri madde ne işe yarar? Araştırmalarımda sürekli paylaşıyorum. Gri madde şu kadar arttı, beyin sıvısı şu kadar azaldı, bağlantılar şu kadar çoğaldı, hipokampüs bu kadar büyüdü. Şimdi gri madde bizim nöronlarımızın gövdelerinden oluşan beyinde görüntüleme aracılığıyla ölçtüğümüz bir alan. Şimdi nöron gövdeleri demek aslında düşünme faaliyetini gerçekleştirdiğiniz yer. Nöronlar birbirleriyle öyle derin bağlar kurar ki ben önceden yaptığım bir araştırmada bir nöronun on bin farklı bağlantı kurabildiğini okumuştum. Dün farklı farklı makaleleri okudum ve orada yirmi beş bin ila iki yüz elli bin arasında bağ kurabildiğini paylaşmıştı bir arkadaşımız. Bu o kadar büyük bir kombinasyon ki beynimizde kimisine göre seksen altı milyar, kimisine göre yüz milyar, kimisine göre yüz seksen milyar nöron var. Bunların tabii hesaplamaları farklı tekniklerle yapılıyor. Lakin insan bedeni hala araştırılıyor. Bizim bedenimiz büyük bir sır. Gri madde nöronlarımız ve düşünme eylemimizin gerçekleştiği alanlar. Buradaki enerji ne kadar serbestse, ne kadar akışındaysa bizim hayatımızda o kadar akışında, o kadar güçlü. Biz burada elektrik üretiyoruz arkadaşlar. Nasıl bir elektrik üretiyoruz? Biz biyomekanik varlıklarız. Bedenimizdeki her bir hücrenin elektriksel titreşimi var. Ve bu titreşim manyetik alanımızı oluşturuyor. Güçlü bir zihin, güçlü bir beyin ne yapar? Sizin manyetik alanınızı çok daha güçlü korur. Ama önemli olan, burası nükleer santralse kalbimiz o nükleer santralin çekirdeği, kalbimizdeki enerjiyi serbest bırakmak ve kalbimizin görmek istediğini görmek. Biz kalbimizin gördüğünü görmeye başladığımızda ne yaparız? Algımız açılır. Algımız açılırsa da deneyimimiz artar, hayattan aldığımız keyif artar. Mesela bu videoyu izleyerek veyahut da farklı videoları izleyerek ne yapıyorsunuz temel olarak? Aslında bilgi almaya çalışıyorsunuz. Bilgi kendinizi açtığınızda size çok daha yoğun akan bir deneyim halidir. Biz ne yapıyoruz? Nöronlarımızı açtığımızda buraya gelen titreşimler aracılığıyla farklı farklı bilgiler ediniyoruz. Kalbimizden yayılan manyetik enerjiyle Bu o kadar büyük bir enerji ki elektronlarımız yayılıyor. Elektronların titreştiği yerlerden ne yapıyoruz? Bilgi alıyoruz. Bu bilgiyi alıp işledikçe de bilincimizi, farkındalığımızı genişletiyoruz. Farkındalık, daha önce çok kısa bahsetmiştim. Farklı eylemlerin aynı anda gözlenebilme yeteneğidir. Nefes alırken, yürürken, konuşurken aynı eylemleri ben farkındalıkla yapıyorsam ne yaptığımı bilirim ve gözlemci olarak eylemlerime yön verebilirim. Nefesimi değiştirebilirim, aklıma gelen cümleyi değiştirebilirim. Bu o kadar büyük bir özgürlük ki farkındalık alanında kalmak. İçinizden bir eylem yükselmeye başlıyor. Kalbiniz diyor ki şunu yap. Ama kişi beynindeki duygu ve düşünce neyse onunla o eylemi baskılamak için hop bir titreşim oluşturuyor ve buradan gönderdiği sinyalle kalp atımlarını bir şekilde düşürüyor. Bunu düşürmesinin sebebi de kalbini baskılamak. Bu baskılamak neye dönüşüyor? Diyaframın kasılmasına ve sertleşmesine dönüşüyor. Kişi az önce aldığım gibi diyaframdan nefes almak yerine göğüsünden nefes alarak üst tarafı, yani aslında akciğerin iki lobu alt tarafta, üç lobu üst tarafta. Diyaframla nefes aldığınızda bedeninizin alt tarafı nefeslenir. Buraya giden kan akışı artar ve bacaklardan yukarıya doğru çektiğiniz kan akımı yükselir. Çünkü diyafram kubbe şeklinde nefes aldığınızda aşağıya, nefesi verdiğinizde yukarıya kalkar. O zaman ne olur? Embe basma, tulumba gibi bacaklarıma inen kanın benim yukarıya çıkması lazım. Kalbime gelmesi lazım ki kalbimde yenilensin, güçlensin, değişsin. Ama kişi kalbinden geçeni, ruhunun dileğini baskılamak için ne yapıyor? Göğsünden nefes alıyor. Göğsünden nefes almaya başladığınız anda da üst taraftan kalbin volümünü düşürüyor. Kalbin volümü düşerse bu çok kısır bir döngü arkadaşlar. Diyafram kasılıyor, kalp volümü düşüyor, bedendeki titreşim düşüyor ve hastalık diye tabir ettiğimiz, dert diye tabir ettiğimiz bin bir türlü renge bürünüyor. Şimdi bunlardan münezzeh kalabilmek için ne yapmalıyız? Bizim diyafram nefesini çok iyi öğrenmemiz lazım. Diyafram nefesini öğrendikten sonra da diyaframımızda kalabilmemiz lazım. Yani Diyaframım aktif ise ben hayata köklenmeye başlarım. Hayatı derinliklerinden hissetmeye başlarım. Dünyanın enerjisine izin veririm ve dünyanın enerjisi bedenimde yükselir. Ruhumdan gelen enerji kalbime merkezlenir. Kalp volümüm arttıkça hayatı daha keyifli yaşarım. Çünkü ruhumuzun tüm evrenlerde, tüm kainatlarda aradığı yegane hazine kalbiniz arkadaşlar. Kalbimiz hayattaki en büyük hazinemiz. Başka yerde başka şeyler arayan birçok insan var. Başka şehirlerde, başka ülkelerde. Ama kalbiyle bir kere hemhal oldu mu kişi, zamanın, mekanın önemi kalmıyor. Çünkü kalple kurduğunuz tüm bağlantılar sizi mutlu eder. E insanın genel olarak eğilimine mutlu olmak, neşeli kalmak üzerine. Mutlu ve neşeli kalmak istiyorsanız ilk önce bilinciniz, beyniniz, kalbinizle aynı hizada olacak. Yani ben kalbimden geçeni ikiletmezsem evren de beni ikiletmez. Zaten evren Alaaddin'in sihirli lambasındaki cin gibi dile benden ne dilersen. Siz olana izin verdiğinizde dileğiniz çok hızlı bir şekilde gerçek olur. O zaman mutmain bir şekilde hayatınızı sürmüş olursunuz. Bu işler derin işler. İnşallah adım adım buralara gelirsiniz, vasıl olursunuz. Çünkü sizin deneyimleriniz ne kadar derinleşirse çevrenizdeki insanların deneyimi de o kadar derinleşir, yükselir. Bu eylemler konusuna biraz daha değinmek istiyorum. Çünkü Alzheimer ve demansın temel sebebi enerjiyi tutmak dedim ya. Arkadaşlar, kurallar aslında bir sınırdır. Bu sınır nedir? Burası benim, burası senin, orası başkasının. Bu sınırlar da enerjinin hareketini tutarlar. Şu an birçok güç otoritesi belli kurallar aracılığıyla toplumları da belli sistemleri de belli bir e, enerji alanında tutuyorlar. Kurallar tabii ki her zaman var olacak. Çünkü üçüncü boyut, dördüncü boyut, beşinci boyut her birinde enerjinin ve maddenin yasaları hakim. Buradaki kuralları esnetebilmek ve o kuralların dışına çıkabilmek için enerjiyi serbest bırakmamız birinci aşama. Elektron dediğim gibi negatif yüklü, proton pozitif yüklü. Şimdi gözlemci kalabilmek için elektronu da protonu da varlığınızdan uzaklara attığınızda saf bir gözlemci olarak oradaki deneyime tanıklık edersiniz. Ve bu şöyle bir şey arkadaşlar. Kara delikler dedim ya, sizi çekiyor içine bir şekilde vortex alanları. Sizin o alanlardan, yani kara delikler sadece evrenin merkezinde yok. <laughs> Hayatımızda da bir sürü <laughs> kara deliklerle yüz yüze geliyoruz. Onlarla hemhal oluyoruz, görüyoruz.
Enerjinizin emildiğini hissediyorsunuz bazen. Bazen bir yıldıza denk geliyorsunuz ve enerji alıyorsunuz, <laughs> yükleniyorsunuz yeniden. Burada pozitif ve negatifi bıraktığınızda bakın kara deliklerin içine girseniz de yüksüz bir şekilde sıçrama yapabildiğiniz için başka bir gözlem alanına geçebilirsiniz. İstemediğiniz yemekleri yemeyin. Yani ziyan olur düşüncesinden çıkın. Çünkü içinizdeki temel gücü baskılayan şey iradeyi bastırmak. Çok şükür Ramazan ayındayız ve birçok arkadaşımız niyetli. Allah hepsinin niyetlerini kabul etsin. Burada neyi öğreniyoruz? İradeyi baskılamamayı, irade çakramızın olduğu yerde midemizi dinlendirerek sarı enerjiyi, güçlü yıldız enerjisini serbest bırakıyoruz ve hatırlıyoruz. Neyi hatırlıyoruz? Sahip olduğumuz gücü hatırlıyoruz. Bak aslında yemek yemeden de durabiliyorum. O zaman günde üç öğün yemek yemenin bir manası var mı? Bu bize nereden geldi? Yani günde bir öğün, bir buçuk öğün gayet kafi. Bu öğünleri yerken de hayvansal gıdalardan mümkün mertebe uzak durmanız bedendeki frekansınızı yükseltir ve sizi mutmain eder. Beden frekansı yüksek oldukça kendinizi hafif hissedersiniz. Çok güzel bir yazı okudum geçenlerde. Bir manken hanımefendi paylaşmış. Hiçbir yiyecek hafif olmak kadar lezzetli değil. Yani hafif olmak, harekete hazır bulunuşluğumuzun yüksek olması güçlü bir şey arkadaşlar. İnşallah bu Ramazan ayı hepimizin bilincinde iradelerimizdeki gücümüzü keşfetmemize vesile olur. Cümlemize hayırlar, bereketler getirir. Hepinize selamlar, sevgiler. Enerjimizi serbest bırakıyoruz arkadaşlar.